Geç kaldın sen. Kocan mı alacak, şoförle mi gideceksin?
Anne, Oğuz'la bozuştuk biz.
Neden, ne oldu?
Nedenini sorma. Kavga ettik işte.
Hiç bitmiyor derdiniz, hiç.
Sus ne olur. Kimse duymasın. Şimdi vıdı vıdı başıma kalkmasınlar. Hiç çekemem.
Siz hiç çekmeyin zaten. Hep bize çektirin.
Bu gece burada kalayım mı? Ne olur. Eve gitmek istemiyorum.
Olmaz öyle şey kızım. İnsan bir kavga etti diye evini bırakır mı hiç? Aa, hem babana ne diyeceğiz?
İdare edersin sen.
Ay edemem kızım. Kır bacağını otur evinde. Çocuk oyuncağı mı evladım bu evlilik? Ben öyle her kavgada başımı alıp gitseydim oho.
Anne bu iş yürümeyecek. Oğuz beni sevmiyor.
Hadi canım sen de. Yani kuruntu yapıp benim de canımı sıkma kızım.
Kuruntu değil. İnsan anlamaz mı? Anlıyorum. Sevmiyor işte. Evlenmeye mecbur kaldı diye nefret ediyor benden. İntikam alır gibi. Hep bir şeyin hıncını çıkarır gibi. En özel anlarımızda bile yabancıyız birbirimize. Uzağız. Benim istediğim gibi yaklaşmıyor. Kendine yaklaştırmıyor. Çok üzülüyorum anne, çok. Kimseye bir şey belli etmeyeceğim diye oynamaktan çok yoruldum. Dayanamıyorum ben artık. Ne olur yardım et. Yavaş yavaş alıştır babamı. Bitsin bu iş. Döneyim ben eve ne olur.
Evlenirken yaşattığın üzüntü yetmedi mi Leyla? Bir de ayrılıp ele güne rezil etme bizi. Bak, bu kapıdan gelinliğinle çıktın, kefenle gelirsin ancak. Ay tövbe tövbe. Hadi kalk git evine. Bekletme kocanı. Yani bir kavgada geç kaldın diye çıkmasın kızım.
Beni bekleyen yok anne. Oğuz evi terk etti.
Ne?
Necla.
Sen kardeşime ne yaptığını sanıyorsun?
Sakin ol. Hey.
Niye üzüyorsun onu? Niye mutsuz ediyorsun? Sana inanmaktan başka ne suçu var?
Suç onda değil, sende. Bana inanmadığın için geldi bunlar başımıza. Dün gece seninle konuşmaya ihtiyacım vardı, gelmedi.
Gelemezdim. Beni zor durumda bırakıyorsun.
Necla, konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız daha Oğuz? Yeter lütfen.
Peki, öyle diyorsan.
Bir dakika. Kapatma.
Tamam, konuşalım.
Hemen geliyor musun?
Şimdi nasıl gelirim? Olmaz. Yarın.
Oldu, yarın. Otele gel.
Otele mi?
Evden ayrıldığımı söyledim. Gel konuşalım.
Nerede kalıyorsun? Tamam. Yarın sabah geleceğim. Konuşup halledeceğiz bu işi. Artık Leyla üzülmeyecek. Tamam mı? Üzülmeyecek.
Seninki şımarıklık, başka bir şey değil. Adam sana gül gibi bakıyor. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Cebine para koyuyor. Arabanı da aldı. Daha ne yapsın yani?
Sevsin anne. Sevsin istiyorum ben. Ama o sevmiyor işte.
Sevmiyorsa sevdir kızım. Dik başlı olursan, her lafa öyle höt zöt edersen olur mu? O bağırınca sen susacaksın. Alttan almasını bileceksin. Erkekler çocuk gibidir yavrum. Hep pohpohlanmak isterler. Yumuşak olacaksın, güler yüzlü olacaksın.
Anne anlamıyorsun.
Ay sus da dinle. Ne demişler? Yuvayı dişi kuş yapar. İdare edeceksin yavrum. Kızsan da üzülsen de suratın düşmeyecek bir kere. Böyle işten gelince süslü püslü karşılayacaksın. Halini hatırını soracaksın. Dokunacaksın, tatlı tatlı konuşacaksın, derdini dinleyeceksin. Öyle vır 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 edip de canını sıkmayacaksın. Evinde rahat edecek adam, dışarıda değil. Yani bak kızım, vallahi bir alıştı mı gitti gider.
Gitti zaten.
Döner, döner, merak etme. Düzelir, barışırsınız. Hadi şimdi ara hemen. Hemen. Bir şey olmamış gibi. Güzel güzel konuş. Bak nasıl geliyor. Gurur yapmanın sırası değil Leyla'cığım. Hadi yavrum, hadi anneni dinle. Hadi ara bakayım. Telefon nerede? İçeride mi?
Yanımda.
E hadi ara.
Efendim.
Oğuzcuğum nasılsın hayatım?
Hiç iyi değilim hayatım.
Neredesin?
Hala hesap soruyorsun ya. Hala.
Yok ondan değil, ben şey diyecektim. Annemlerdeyim de. Gel al beni. Beraber dönelim eve.
Ben eve dönmeyeceğim Leyla. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. İzin verirsen kafa dinleyeceğim biraz.
Yüzüme kapattı.
Hayriye.
Aa, topla kendini, topla.
Aa, yemek yemeyecek miyiz ya?
Aa, hazırlıyoruz canım. Bak babası, Leyla bizde kalacak bu akşam.
Oğuz aradı şimdi. Acil bir şey çıkmış. Edirne'ye gidiyormuş da evde yalnız kalmayayım diye.
Hadi iyisin Ali Rıza. Bu gece rakını Leyla'nın elinden içeceksin. Çabuk kızım çabuk, hadi baban acıktı hadi.